İyi günler değerli arkadaşlar. Bugün 24 Mart 2024 Pazar, saatlerimiz şu an 13:30. Şu an doların satış fiyatı 32 TL 2 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 34 TL 68 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 2229 TL 22 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 40 TL 42 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 25 TL 40 kuruş. Platinin satış fiyatı 924 TL 27 kuruş. Çeyrek altın, 3780 TL 23 kuruş. Yarım altın, 7560 TL 46 kuruş. Tam altının fiyatı 15.120 TL 92 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 15.401 TL 71 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı 9813,52. BIST 100'ün fiyatı 9111,50. BIST Sinai, 13.954,05. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 2.126.340 TL. Ethereum'un fiyatı 110.376 TL. AVAX'ın fiyatı 1753 TL 91 kuruş. Tether'ın fiyatı 32 TL 67 kuruş. USD Coin'in fiyatı 32 TL 64 kuruş. Ripple'ın fiyatı 20 TL 66 kuruş. Cardano'nun fiyatı 20 TL 78 kuruş. Pex Gold Coin'in fiyatı 70.206 TL. Maker'ın fiyatı 101.106 TL olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 10,63 artışla Süpertri 42 TL 5 kuruş 7,01 artışla Lidotri 97 TL 22 kuruş 6,37 artışla TTRY 1 TL 26 kuruş 6,13 artışla CVCTRY 5 TL 2 kuruş 5,72 artışla Dogatri 5 TL 62 kuruş 5,69 artışla Şenextra 148,91 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Kırşehir 7,79, Samsun 14,38, Kocaeli 13,51, Mersin 17,02, Tekirdağ 14,64, Kırklareli 14,14, Sivas 1,35, Düzce 16,35, Diyarbakır 8,99, Siirt 8,08, Bursa 10,02, Çankırı 6,58, Niğde 5,26, Muğla 14,77, İzmir 17,73, Tokat 4,06, Çorum 7,7, Isparta 8,98, Kırıkkale 7,76, Şırnak 8,04, Çanakkale 11,4, Malatya Pazartesi az bulutlu 11,7, Salı parçalı bulutlu 8,79, Çarşamba kapalı 10,86, Aydın Pazartesi hafif yağmur 10,53, Salı parçalı az bulutlu 18,09, Çarşamba parçalı az bulutlu 25,09, Samsun Pazartesi kapalı 19,25, Salı kapalı 14,27, Çarşamba kapalı 15,74, Çorum Pazartesi parçalı bulutlu 13,26, Salı parçalı bulutlu 8,81, Çarşamba kapalı 9,51, Kahramanmaraş Pazartesi az bulutlu 8,77, Salı parçalı bulutlu 6,68, Çarşamba kapalı 8,86, Mersin Pazartesi açık 17,29, Salı az bulutlu 19,12, Çarşamba parçalı bulutlu 18,29, Kastamonu Pazartesi kapalı 13,56, Salı hafif yağmur 5,4, Çarşamba kapalı 11,77, Zonguldak Pazartesi parçalı bulutlu 17,23, Salı az bulutlu 9,7, Çarşamba hafif yağmur 10,27, Giresun Pazartesi az bulutlu -1,63, Salı hafif kar yağışı -4,69, Çarşamba kapalı -3,25, Kırklareli Pazartesi hafif yağmur 9,75, Salı parçalı az bulutlu 13,18, Çarşamba parçalı az bulutlu 18,35, Bitlis Pazartesi parçalı az bulutlu 0,02, Salı kar yağışlı 0,49, Çarşamba az bulutlu 0,14, Ankara Pazartesi parçalı bulutlu 14,77, Salı parçalı bulutlu 9,91, Çarşamba hafif yağmur 7,16, Kayseri Pazartesi parçalı az bulutlu 14,53, Salı parçalı bulutlu 9,46, Çarşamba hafif yağmur 7,7, Manisa Pazartesi hafif yağmur 12,22, Salı parçalı bulutlu 14,26, Çarşamba kapalı 20,88, Bilecik Pazartesi hafif yağmur 12,61, Salı az bulutlu 10,35, Çarşamba kapalı 18,29, Çanakkale Pazartesi hafif yağmur 11,12, Salı parçalı bulutlu 15,08, Çarşamba parçalı bulutlu 21,85, Adıyaman pazartesi açık 15,62. Salı hafif yağmur 13,65. Çarşamba kapalı 14,59. Muş pazartesi açık 5,4. Salı kar yağışlı 1,39. Çarşamba parçalı az bulutlu 1,38. Kırşehir pazartesi parçalı bulutlu 12,62. Salı parçalı az bulutlu 8,51. Çarşamba kapalı 6,18. Şanlıurfa pazartesi açık 14,9. Salı orta şiddetli yağmur 8,12. Çarşamba parçalı bulutlu 14,4. Yalova pazartesi orta şiddetli yağmur 12,0. Salı az bulutlu 11,45. Çarşamba parçalı bulutlu 16,05. Dünya saatlerine baktığımızda, Pasifik, Honolulu 24 Mart 2024 3:57. Amerika, Grand alt çizgi Turk 24 Mart 2024 9:57. Amerika, Campo alt çizgi Grande 24 Mart 2024 9:57. Amerika, Argentina, Cordoba 24 Mart 2024 10:57. Asya, Muscat 24 Mart 2024 17:57. Amerika, Jamaika 24 Mart 2024 8:57. Europe, Podgorica 24 Mart 2024 14:57. Asya, Ho alt çizgi Çi alt çizgi Min 24 Mart 2024 20:57. Amerika, Port Au Prince 24 Mart 2024 9:57. Pasifik, Funafuti 25 Mart 2024 1:57. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 43.41, motorin 41.985, gaz 36.525. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu günlük yorumu: bugün duygularınızın derinliklerine inebilirsiniz. İçsel yolculuklar yapabilir, kendinizi daha iyi anlayabilirsiniz. İletişimde olduğunuz kişilere karşı daha açık ve anlayışlı olmaya gayret edin. Duygusal bir dengeye kavuşmak için iç sesinizi dinlemekte fayda var. Bugün kendinize zaman ayırarak ruhunuzu besleyebilirsiniz. Balık burcu farklı görüşlerde olsanız da bazı insanlara sempati duyuyor olabilirsiniz. Bu sizi ya da onları başkalaştırmaz ama başkalarını daha iyi anlamanız konusunda fikir verebilir. Sosyal ve duygusal ortamlarda bu duruşu sergileyen biri olmanız, birçok önyargının kırılmasına ve hayatınızda kalması gerekenleri daha iyi görmenize yardımcı olacaktır. Balık burcu günlük yorumu: bugün duygusal yönleriniz ön planda olacak. Sevdiklerinizle aranızdaki iletişimi kuvvetlendirmek için zaman ayırabilirsiniz. Sabırlı ve anlayışlı tutumunuz, ilişkilerinizde olumlu etkiler yaratabilir. İş hayatında ise dikkatinizi dağıtacak faktörlere karşı kendinizi korumak için odaklanma ve Disiplin gerekebilir. Sağlığınıza özen göstermek önemli olacak. Bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için beslenme ve dinlenmeye dikkat etmelisiniz. Başak Burcu günlük yorumu tabii ki. Bugün Başak Burcu'nun insanları için sağlık konularına odaklanmak önemli olabilir. Biraz dinlenmek ve bedeninizi iyileştirmek için zaman ayırmanız gerekebilir. Ayrıca, çevrenizdeki insanlara karşı daha anlayışlı ve sabırlı olmaya gayret edin. İletişim konularında bazı sıkıntılar yaşanabilir. Ancak anlayışlı ve açık bir tavır sergileyerek sorunları çözebilirsiniz. Enerjinizi doğru yönlendirdiğiniz sürece, günün sonunda huzurlu ve dengeli hissedebilirsiniz. Boğa Burcu günlük yorumu merhaba. Bugün Boğa burcundakiler için işlerinizde kararlı ve istikrarlı olmanız gereken bir gün olabilir. Duygusal olarak dengeli olmaya özen gösterin ve iletişimde net ve anlaşılır olmaya çalışın. Kendinize zaman ayırarak içsel huzuru ve dengeyi sağlayabilirsiniz. Kontrollü ve sabırlı adımlar atarak bugünü verimli bir şekilde geçirebilirsiniz. Umarım bugün sizin için güzel ve pozitif gelişmeler getirir. Kova burcu motivasyonunuzu yüksek tutmak isteyebilirsiniz. Nasıl ki bir gemi içine su almadıkça batmıyorsa, İnsan da kendini bu şekilde muhafaza etmeli ve ona göre tutum sergilemelidir. Her şey bir tepkiyi, sorumluluk göstermeyi hak etmez. Bugün bu filtreyi biraz daraltmalısınız. Kova burcu günlük yorumu bugün Kova burcu için. Sosyal çevrenizle iletişiminizin güçlü olacağı ve yeni insanlarla tanışma fırsatlarının artabileceği bir gün olabilir. Yaratıcılığınızı kullanarak projelerinizi hayata geçirebilir ve hedeflerinize bir adım daha yaklaşabilirsiniz. İletişim becerilerinizi kullanarak çevrenizdeki insanlara olumlu etkilerde bulunabilir ve destek alabilirsiniz. Ayrıca, teknolojik gelişmeleri takip etmek ya da dijital alanda yeni adımlar atmak da bugün için olumlu olabilir. Keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle. Oğlak Burcu kendi kendinize düşünmek yerine fikir alışverişinde bulunmak size daha çok fayda sağlayabilir. İyi insanların var olduğuna inanmak için bir kanıt bekliyor olabilirsiniz ama beklentiler olduğunuz yerde bulunmayabilir. Dışa ve hayata dönük olmaya çabalayın. Oğlak Burcu günlük yorumu bugün. İş hayatında başarılı olabileceğiniz bir gün olabilir. Kararlarınızı sıkı bir şekilde uygulamak ve hedeflerinize odaklanmak için mükemmel bir gün olabilir. Ancak, ilişkilerinizde karşı tarafın duygularına daha fazla dikkat etmeniz gerekebilir. Dengeli ve sabırlı olmak size ilerlemenizde yardımcı olabilir. Bugün, sağlığınıza da özen göstermeyi unutmayın. Yay burcu aynı ortamı ve hedefleri paylaştığınız insanlarla olmak, eksildiğiniz yerde tamamlanmanızı, çoğaldığınız yerde paylaşmanızı kolaylaştırır. Bunların hayatın genel akışında yer aldığını bilmeyen ve bu durumu kullanmak isteyen kişilerin Odağında olmamalısınız. İş seçimleri, aile ilişkileri gibi konularda bu kriteri göz önünde bulundurmanızda fayda var. Yengeç Burcu günlük yorumu merhaba. Bugün duygusal konular ön planda olabilir. Kendinizi daha hassas ve kırılgan hissedebilirsiniz. Yakınlarınızla ilişkilerinizde anlayışlı olmaya çalışın ve iletişimde net olun. Bugün duygusal dengeyi sağlamak için içsel bir yolculuğa çıkabilir. Geçmişe dönük konuları da gözden geçirebilirsiniz. Keyifli bir gün geçirmeniz dileğiyle. İkizler Burcu günlük yorumu bugün. İkizler Burcu'na mensup olanlar için iletişim becerileriniz ön planda olacak. Enerjiniz yüksek olacak ve etrafınızdaki insanlarla kolayca etkileşimde bulunabileceksiniz. Fikirlerinizi açıkça ifade etmekten çekinmeyin. Çünkü karşılıklı iletişim ve anlayış bugün önem kazanacak. Aynı zamanda, bugün dikkatinizi dağıtabilecek pek çok fırsatla karşılaşabilirsiniz. Bu yüzden odaklanmayı sürdürmek önemli olacak. Eğer hedeflerinize odaklanır ve iletişim becerilerinizi doğru şekilde kullanırsanız, bugün verimli ve keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Saygılarımla.